Gençler nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Öncelikle feci gelişmeler var, onlardan bahsedeyim. Evi birazcık, şu platformu birazcık genişlettim. Şuradaki bir tane yumurta çıkmıştı, hatırlıyorsunuzdur. Ben normalde direkt yumurtanın çıkışından başlatacaktım. Yalnız şöyle bir olay oldu. Yumurtayı kaybettik. Yani o kadar da düşündüğüm kadar şey değilmiş, basit değilmiş bu olaylar. Hah, oldu mu yumurta? Hah, yeni yumurta geldi. Hemen şunu alacağız. Hayır, çekil. Ups. Şu an yumurtayı almam lazım. Gençler, anladığım kadarıyla bu can olayı bunun feci önemli bir şey. Şuraya gidelim. Her şeyden bahsedeceğim şimdi ben size. Nasıl başarılı bir dinozor annesi olursunuz üzerine. <laughs> Şimdi şunu açalım. Ne oldu? Incubating oldu. Şimdi gençler şu tamam oluyor değil mi? Yumurta canı çok önemli. Çünkü çok hızlı kaybediyor bunu. Eğer ortam çok soğuk ya da çok sıcaksa. Şu an ortam 19 derece. Anladığım kadarıyla 19 derecede bir tane campfire yeterli oluyor. Yalnız gün içinde çok sıcak ya da çok soğuk olabiliyor. Değişim gösteriyor bayağı iklim. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çok sıcak olursa mesela campfire'lardan bazılarını kısmanız gerekiyor. Şurayı niye tam bitirmedim ben ya? Daha yer var diyor. Ha, tamam, fena değil. Birazcık yavaş gideceğiz ama sorun değil. Eğer hani mesela ortam çok soğuk olursa da daha fazla campfire yapmanız gerekiyor ortama. Araştırdığım kadarıyla bunlar normalde şeymiş. Hani şeyimiz olsa siz söyleyin adını. Air conditioner diye bir şey var. Elektrikle çalışıyor tabii, şu an teknoloji mağara çağında olduğumuz için yok. Ama olsaydı eğer biraz daha iyi olacaktı bizim için. Şimdi demolish diyelim şunları. Şunları yanımıza çağıralım. Ya da bir iki saniye dursun. Şunların wandering'ini falan kısmam lazım aslında ama neyse, dur bakalım. Şurayı açalım, fazladan koyalım ki şöyle artık içinden nasıl geçtik ben de bilmiyorum. 20 derece diyor. Bir tane yeterli olacaktır aslında ya. Oluyor mu? Aynen, too cold olmuyor. Demem şu ki sürekli başında durmanız gerekiyor. Birazcık uzun, zahmetli bir iş. Önceki yumurtayı ben çok hani neredeyse olacaktı ama şansım olmadı da diyebilirim. Çünkü geceleyin çok soğuyor hava ve şey yetmiyor. Siz söyleyin ama 3 tane campfire yetmiyor. Ben 4. campfire yapana kadar da zaten bunun canı azalmıştı. Bu arada şeylerden bahsedeyim ben size. Şunları bir save wandering diyelim, çiftleşme için açmıştım. Şeylerden bahsedeyim. Parasaurus'u kaybettim. Şurada böyle bir böcekler tarafından saldırıya uğradık. Diloları öldürene kadar hallettiler. Maalesef onu kaybettik. Onu bir öncelikle söylemek istiyorum.
En yakın zamanda yeni bir tane daha Parasaurus zaten tame'leyeceğim. Ya da daha farklı bir şey de tame'leyebilirim. Trike tame'leyebilirim. O tarz bir şey olabilir. Şimdi şey yapacağım. Yumurtanın başında duracağım sürekli. Çünkü o health olayı çok önemli. Geceleyin hani mecburen health düşecek. Sadece geceleri o canın gitmesini istiyorum. Bu sayede en azından bize zaman tanımış olur. Dediğim gibi gençler, ben şuraya bakayım. Size de söz verdiğim gibi yumurtanın açılışından tekrar açılışı yaparız. Ya da 6 dereceye kadar düştü. Too cold diyoruz. Çok fazla torch var ortamda. Onların olmasına rağmen şunu alalım bir saniye. Şöyle bir şey deneyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle drop yapalım. Şu ortaya atalım. Şuradan görebiliyor muyum? Görebiliyorum. Aa, bir tane daha campfire yaptım. Tamam. Hadi dostum. Yok artık ya. Evet gençler, gördüğünüz gibi bu bile şey yapmadı. Ortamın hani, dur şurayı da kapatayım. Hala too cold. 5 dereceye kadar indi çünkü hava. Evet, büyük ihtimalle şey yapacağız. Yani yapacak bir şey yok. Şu an cayır cayır yanıyor ortam. 8 derece. Yani şöyle bir şey var. Anladığım kadarıyla her campfire ortamın derecesini 5 derece 4 derece falan arttırsa diye düşünüyorum. 4 derece olsun. 4 tane var. 16 derece arttırıyor. 16 derecede 20 dereceye falan geliyor. Şu an dış sıcaklık 4 derece ise. Baktım Dilo'nun hani yaşaması için gerekli olan yaşam aralığı 28 ile 32 derece arası. Yani 32'den sonrası çok sıcak oluyor. 28'de şey oluyor. Şimdi ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Aklıma bir şey gelmiyor açıkçası. Yani şu an görmüşsünüzdür zaten ortamı. 4 tane şey yaptım hayatta kalması için. Şu an tek şansımız şey, şu daha da düşmemesini düşünmek ama ya büyük ihtimal bu böyle devam edecek. Akşam oluyor çünkü. Ki akşamleyin de gayet sıcak oluyor. Şöyle yapalım gençler. Too cold diyor hala, aynen. Ben bir gelişme olursa yaparım. Büyük ihtimalle ölecek ama. Gençler, bir şeyler oldu. Şu an dışarının sıcaklığı şey oluyor. Yükselmeye başladı. Alt, vay anasını ya, 12 derece, güzel. Kurtardık mı? Vallahi kurtardık gibi duruyor ya. Too cold diyor. Dur dur dur. Aç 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 aç. Incubating. Vallahi sanırsam kurtardım ya. Vay be. <laughs> Bayağı şaşırdım açıkçası. 15 dereceye kadar çıktı. Ya ben dedim kesin kaybettik dedim ama oldu mu? Harbiden oldu herhalde. Yani şey, en azından dış sıcaklık şu an kaç derece? 14 derece. Biraz daha düşmeye başladı. 15'ti çünkü bu. Hadi düşme.
Hadi. Güzel. 10, yeniden düşmeye başladı. Bu birazcık sakat. Ama fazladan bir tane açabilirim. Sanırsam 6 dereceye kadar limitimiz var. 6 dereceden sonra sıkıntı yaşıyoruz. 6 dereceden yani 4-5 derecelerde sorun oluyor. Tam incubating oluyor. Bakalım, ben gelişmelerle geri döneceğim size. Gençler, geceyi zar zor atlattık. Bayağı şaşırdım ya. Yani bayağı ilginçti bu çocuğun doğması. Yalnız harbiden oyun şeye dönüşmüş. Anne baba simülatörüne dönüşmüş. Bildiğin şey yaptım ya. Hani dereceyi sürekli gözümde derece vardı. Ona göre kamp ateşlerini söndürüp yaktım. Ona göre gittim odun getirdim falan filan. Bayağı ilginç bir şey ya. Çıkmak üzere şimdi. Bildiğim şimdi bu konularda çok acemiyim. En büyük korkum şimdi tamam çıkardık da bebeği, şimdi bundan sonrası da zor çünkü sürekli yedirmemiz gerekecek. Çok fazla yemek harcıyor diyebiliyorum ve canı sürekli azalıyor diyebiliyorum. Şimdi çıkmak üzeredir. Bir de şunu belirtmek isterim. Bu arada tamamen hani internette okuduğum şeylere göre yapıyorum şu an yaptığım şeyleri. Çıkar çıkmaz claim yapmanız gerekiyor. Hani multiplayer'de oynuyorsanız başka birisinden önce claim yapabilir, aklınızda bulunsun. Onun dışında iyi, hadi çıkmak üzere şimdi. Heyecanla ona bakıyoruz. Hadi come on. Açıl. Oh. <laughs> Evet. Hemen şey yapıyorum. Imprint diyorum. Ya bunun olması harbiden efsaneydi. O yüzden efsane koyacağım ya dinozorun ismini. Dayanamadım yani bu konuda. Normalde fazla şey yapmıyorum ama. Ha, şimdi açıyoruz hemen. Şunu koyacağız. Aynen, sürekli food koymam gerekiyor. Şimdi burası birazcık sıkıcı gençler. Ben sürekli bunu beslemem gerekecek. Kendi bir 20 dakikalık maturation progress var sanırsam. O geçene kadar. Onu da halledersem yaparım hani. Umarım ölmez ama. Ya sürekli koymam gerekecek çünkü. Hatta şöyle seni disable wandering diyelim. Beni izleyecek herhalde. İzleyecek misin beni? Zannetmiyorum izleyeceğini. Neyse sen dur burada. Dediğim gibi birazcık hani durmadan et koyacağım ben. Sıkıcı bir şey, bunu izletmeyeceğim size. Hani şu, biz üst seviyeye geçene kadar bekleyeceğiz. Gençler şimdi anladığım kadarıyla maturation progress baya yavaş olan bir şey. Yani bir aradan 5 dakika geçti en son kamerayı kapatmamdan. Ve sürekli et yiyor bu. Anladığım kadarıyla sürekli şey yapmamız gerekecek. Siz söyleyin adına. Buna et bulmamız gerekecek. O yüzden yanımızda gezdireceğim. Bu arada 8 level bir Dilo'ya göre gayet iyi statları var. %134. Bakalım şöyle bir yüksek olan bir tane.
%130 yani. Bir nebze daha iyi. Önceki şey nesline göre. Şey okumuştum. Siz böyle çiftleştirdikçe durmadan daha iyi seviye dinozorlar elde ediyorsunuz. Seviyeden çok hani level'ı daha düşük olmasına rağmen statları daha iyi olan dinozorlar elde ediyorsunuz. O da aklınızda bulunsun. Mecburen yanımızda götüreceğiz çünkü şey et bitiyor. Hani et bittiği zaman zaten ölmüş olacak. Hani yapacak bir şey yok. Etrafı gezeceğiz, avlanacağız sürekli. Buna et bulmamız gerekecek. Hadi bakalım. Evet, kötü bir haberim var. Şimdi şeyi soracaksınız siz. Efsane nerede diyeceksiniz. Efsane öldü. Evet, arkada gelirken beslemeyi unuttum. Yani özür dilerim. <laughs> Yani cidden şey oldu. Şuradan geçirmeye çalışırken bayağı bir kıl oldum zaten. Geçirene kadar canım çıktı küçük dinozoru. Bir de üzerine şey oldu. Yemek vermeyi unuttum. Zaten slot 5 slot falan oluyor. Evet gençler, şeyi kaybettik. Küçük dinozorumuzu kaybettik. Ama sorun değil diye düşünüyorum. Zaten hani baba olmak için çok şeydim daha. Gençtim. Yani ileride daha büyük dinozorlarla yaparsak bu işi çok daha mantıklı gibi geliyor bana. Şu an şeye odaklansak. Hop, iyi misin? Seni de öldürmek istemiyorum şu an. Şu an şeye odaklanırsak bana daha iyi olacakmış gibi geldi. Yani şu anki dilolarımızın level'larına falan odaklansak daha iyi gibi gelecek. İyi olur gibi geldi. Ama en azından basit kavramları gördünüz, şeyi yaptınız. En azından siz de artık dinozorunuza sahip olabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok büyük sorumluluklarla beraber geliyor. Teknoloji bazında biraz daha ilerlerseniz, ondan sonra girerseniz bu işe çok daha mantıklı olacaktır. Şurada bir dilo daha temlemek istiyorum. Bir tane var. Umarım farklı bir tane çıkmaz. Daha demin birazcık vurmuştum buna. Sonra arkadaşı geldi. Onu dur, drone olma şimdi, şeye gir. İçeride kalırsa çünkü boğulacak. Dur şurasına geçeyim de. Ya şuraya doğru kaç. Şuraya doğru kaç. Heh. Çıktın mı? Torporu artacak iyice ama güzel. Şunun içine hemen şunları koyalım. Şunları koyalım. Bizim takım birazcık arkada kaldı. Onları alıp geliyorum. Takımı aldım geldim. Şimdi dördüncüyü de tamamlayacağız. Büyük ihtimal 4 kilo benim için bayağı yeterli olacaktır. Şimdi şey gibi gelebilir size, 4 tane küçük dinozorla ne yapmayı düşünüyorsun ki diyebilir ama hani birazcık level kastığınız zaman bunlar tamamıyla yaratığa dönüşüyorlar ve hani harbiden kıçınızı kollamalar üzerlerine olmuyor. O yüzden dediğim gibi şunu zaten son kısmı kaldı sanırsam. Şunu yapma, bir posta daha kullanayım, atayım sonra.
Oldun mu? Olmadın. Yok, olmadın. Şeyi fark etmişsinizdir. İsimlendirme vermiyorum. Çünkü onu vermeme sebebim de şeyden kaynaklanıyor. Böyle bağlanmak istemiyorum şeylere. Hani belki olur da çok güçlenirlerse o zaman yapacağım. Şimdi sen yok. Disable Wandering. Şunu attack your target. Tamam. Şu an hepsi benim atağa saldıracak. Birazcık şey yapma vakti gençler. Action yapma vakti. Hem size göstereyim bakın ne kadar güçlü oluyorlar. Öncelikle birkaç şeyden daha bahsedeyim. Oo. Tabii bunu alamayacağız. Bir Brontosaurus o kadar da değil. Ama böyle küçük şeyleri almakta üzerlerine yok. Mesela bir Raptor saldırısı olursa büyük ihtimal şu dörtlüyle kolayca halledebiliriz. İşin içinden çıkabiliriz. Ya da oh, güzel hallettik. Şunları da halledin. Şunu da. Şunu da. Güzel. <laughs> Şunları alalım direkt. Bunlardan iyi şey çıkıyor ya. Çitin falan geliyor. Tamam, şimdi şuraya devam edeceğim. Büyük bir hedef arıyorum. Böyle büyük bir şey öldürmek istiyorum çünkü. Mesela şuradaki şeyi avlayabilir miyiz? Onu merak ediyorum. Şurada bir dilo daha var. Küçük diloları da halledelim. Çünkü bize dalacak bunlar. Bakalım. Bir kere vurmanız yetiyor. Atak benim saldırdığıma saldırıyorlar çünkü. Sonra da güzel yiyorlar. Ya zaten yesinler, direkt oradan et elde etsinler. Onu inventörlerden alırım ben zaten. Ha, gene bir grup şey geldi. Bizimki çocuklar halledecektir. Güzel. İşte bunlar öldürmüştü şeyi, Parazoru. Bunlardan iyi şey çıkıyor ya. Et çıkıyor garip bir şekilde. Hani küçük böcek ama iyi et veriyor. Ha, şu noktadan ben devam edeceğim. Böyle ilginç bir şey bulduğum zaman göstereceğim size. Bu arada yapmayı unuttum. İtemlerden bir tanesi var. Onu halledeceğim. Birazcık fiber toplamam lazım. Şey yapacağım. Şu yay ve oklardan yapacağım. Bayağı işime gelecek. Çünkü fazla işin içine girmek istemiyorum. Böyle saldırıyı şeylere bırakmak istiyorum. Bizim çocuklara bırakmak istiyorum. Biraz bayağı bir fiber toplamam gerekiyor. Şuradan toplayalım. Aa. Bir de sanırsam yanlış hatırlamıyorsam her arrow için bir tane flint toplamam gerekiyor. Bir flint sanırsam, bakalım mı şuna? Craft arrow. Aa, aynen, bir flint, iki fiber, bir de taş toplayacağız. Aslında o kadar da şey değil. Fazla bir malzeme yok. Çünkü dediğim gibi kaynak toplama şeyini arttırdığım için bayağı bir şey geliyor. Thatch zaten toplamak çok kolay bir şey. Fiber de fena değil. Hızlıca topluyoruz gördüğünüz gibi.
Şuradan birazcık odun toplamam lazım. Yetecek mi yoksa biraz yok, yetiyor, tamam. Arrow yapmak için şimdi yaklaşık bayağı fiber var. Toplayabildiğim kadar şeyi toplayayım şuradan. Tabii oku yaptığı için şu an biraz yavaşladık. Şuradan şu noktaya koyarsam nasıl bir şeymiş bu? Yani güzel, hoş. Şunu alalım. 4, 6. Yanlış hatırlamıyorsam 20 level'da falan da Tranquilizer Shot gelecek ki onun sayesinde böyle yüksek seviye dinozorları da indirebileceğiz şeyle. Şu yeterli olacaktır ya. Yaklaşık şöyle bir yetecektir şu rakam. Güzel. Şuradan ilerleyelim bakalım neyle karşılaşacağız. Şimdi şunlar benim hedeflere gidecek diye biliyorum. Şurada bir tane küçük ufaklık şey var. Ha, şunu alalım gençler. Uğraşmayalım fazla. Hem et ettir. Bizim çocuklar hallettirelim. Buna bir şey fırlatmanıza gerek yok. Direkt öldürseniz de olur. Şuradan ilerleyelim. Büyük bir hedef istiyorum ya. Mesela bir trike avlayabiliriz. Ha, şunu avlayabiliriz mesela. Bakalım bizim çocuklar halledebilecek mi? Şimdi iyi yanı şeylerin, diloların tame'lenmesi kolay oluyor. Yani olur da kaybedersen birkaç tanesini sorun olmayacaktır. Aa, şöyle. Güzel. Tamam. Şuradan vuralım. Bana vurmaya çalışsın. Güzel. Hadi. Hadi gençler. Halledin. Bana o kadar da fazla damage yapamıyor. Bayağı hızlı hallettik bakın gördüğünüz gibi. Bundan şimdi deli gibi bir şey çıkacak. Et çıkacak ama. Hayır hayır hayır. Eyvallah. Neyse, yeni böcekler geldi. Şunları da öldürelim. Ya durmadan tehlike altındasınız. Bu birazcık sıkıntı yaratabiliyor. Açıkçası şey sevmiyorum. Şuradan da abi her yerden geliyorlar ya. Bizden ölen yok değil mi? Yok ama daha geliyorlar. Bu bulunduğum bölge deli gibi bir şey var ya. Böcek falan filan ne ararsanız var. Bakın şurada gelmeye çalışıyor. Tamam, hallettiler. Bizimkiler yiyor sanırsam aynı zamanda. Aynen, yesinler. Tamam, şu toplanın gençler. Ne kadar neler topladınız? Bayağı bir yemek toplamışlar. İyi, yemek sorunumuz olmayacak. Çitin mitin bunlar da toplansın zaten, sorun değil. Ha, ilerleyelim şuradan gitmeye.
Şurada bir tane büyüklerden var. Onları öldürebiliriz. Şu şeylere gidebilirim. Çünkü level atlamaya çalışıyorum. Bizimkileri de level'ını arttırmaya çalışıyorum. Senin 60 mesela. 158 senin 2. Şöyle bir 200-250 arası bir can götürmeye çalışıyorum hepsini. Sen atlamışsın. 32 level gösteriyorsun. Çok iyi. Melee damage 182 oldu. Sen atladın mı? Atlamışsın. Yok, atlamamışsın. Atlamak üzeresin. Şöyle yapalım. Şununla ben... Hah, gel bana. Şimdi bana odaklanıyor. Bu sayede bizimkiler de hallediyor. Hadi bana odaklan. Çünkü canım fazla benim. Sorun olacağını zannetmiyorum. Tamam, öldürsün artık bizimkiler. Güzel. Yiyin gençler. Bayağı da hızlı hallediyorlar. Dediğim gibi olabildiğince hızlı şekilde level'larını atlatmak istiyorum. Burada bizim de canımız azalıyor. Şuradan ilerleyelim. Bir şey kalmadı herhalde. Ha, şu kaldı. Şunu şey yapsam, şuraya doğru sürsem. Şimdi garip bir macera yaşayacağız. Çünkü bu kaçmaya çalışacak. Bizimki de yakalamaya çalışacak. Ha, bu arada şeyler geliyor. Abi öldürecekler beni ya. Kompiler var. Ölüyorum. <laughs> Abi öleceğim sanırsam. Bu kadar böcek nereden geliyor ya? Bu kadar böcek nereden geliyor? Biri bana söylesin ya. Yiyin gençler her şeyi. Oo, çok kötü ya. Yakınlaşın şimdi. Bakalım şunu alabilecekler mi? Onu merak ediyorum. Heh, slow oldu. Güzel. Slow oldu ama ha, tamam. Hallettiler bile ya. Yiyin gençler. <laughs> Gençler gördüğünüz gibi tam bir şey canavar ordusuna sahibiz. Yalnız benim şeyim az. Bunu halletmemiz lazım ya. Level atlayanınız var mı? Var. Sen atlamışsın. Seni bir 200'e çıkartalım. Sen ne durumdasın? Yok. Sen de atlamamışsın. Gençler ben level atlaya atlaya gideyim. Evin orada görüşelim sizlerle. Bir de evi de tamamlamamız lazım zaten. O da aradan çıksın. Gençler az önce videonun şeyin devamını getirdim. Yalnız şey olmuş. Dosya artık bozuldu mu ne oldu? Böyle garip garip sesler çıkıyordu. O yüzden sildim. Şuranın yapımını falan anlattım da ben.
Şimdi gitmiş yani, video gitmiş. Sıfırdan yapmayayım, direkt anlatayım ben size. Şurada şeyleri kullandım. Slope wood wall'ları kullandım gördüğünüz gibi. Şu şekilde bir şekil verdim eve. Sonra da şöyle neydi bunların adı? Slope thatch roof'ları da koydum. Gayet güzel bir şey çıktı ortaya yani, en azından şey olarak, estetik açıdan. Çünkü düz şeyleri sevmiyorum ben, böyle girdiğiniz zaman dümdüz kafanızın dibinde bitiyor. Mesela şu tarz bir olay. Anladınız mı demek istediğimi? Bu bana birazcık şey geliyor böyle. Klostrofobik geliyor. O yüzden şöyle küçük bir şey yaptım. Çok da büyütmek istemedim çünkü burada geçici olarak kalacağız. Bir de şunu yaptım. Narkotikleri hallettim. Bu nasıl yapılıyor diye soracaksınız. Hemen göstereyim size. Şey atıyorsunuz. Spoiled meat'leri atıyorsunuz. Hatta daha fazla şey yapabilmeniz için şey yapmanızı öneriyorum. Böyle ne bileyim, sizin dinozorlarınıza bol bol et bırakın. Bunların her biri işte 20 dakikada bir spoiled oluyor. Ki şuradan toplayacağım, mutlaka birilerinin de bozulma olmuştur. Sende de mi yok? O zaman sende vardır. Aynen, mesela şu arkadaşta 3 tane bozulmuş bile. Ne kadar bir de slot bozulması, yani nasıl şöyle anlatayım size. Kaç tane stack varsa mesela şöyle yaptığınız zaman tahmini olarak 2 stack, bu 8.40 dakika sonra bu iki stack'tan 2 tane spoiled meat çıkacak. Yani şey yapabilirsiniz. Daha hızlı spoiled meat'e ulaşmak için bu stackları azaltabilirsiniz diye gibi geliyor bana. Ama bunun hani belki doğru da olmayabilir bu dediğim. Belki yanlışlıklar olabilir. Hani eğer bilen varsanız da söyleyebilirsiniz bana ama ben bunu gözlemledim yani. Ama ben hani şu an bozulsun istemiyorum etler. O yüzden aynı slotta, aynı stack'ta tutuyorum. Şimdi bu arada şey yapabiliyorsunuz. Shift'e basılı tutarak yapıyorsunuz bunu. Yarısını koyuyorsunuz. Aklınızda bunu yani biliyorsunuzdur zaten bunu ama CTRL'de de bir bir ayırıyorsunuz şu şekilde. Gerçi bunlar bildiğiniz şeylerdir ya. Zannetmiyorum bilmediğiniz de ben gene de söyleyeceğim. Mortar and Pestle yaptım. İçine şeyleri bırakıyorsunuz. İşte yapmak istediğiniz bıdı bıdıları. Sonra şuradan Consumables Drugs diyorsunuz. Hepsini yapsın. Bir 4 tane falan narkotik yapabildiğim kadar narkotik yapmaya çalışıyorum. Çünkü bu sayede şey yapacağız. Tranquilizer shot yapacağız. Shot değil pardon, arrow yapacağız. Bir tane stone arrow, bir tane narkotik kullanılıyor. Bunlarla böyle büyük canlıları, büyük dinozorları da tame'leyebileceğiz artık. Kafamda açıkçası şey var. Bir tane raptor var. Raptor tame'lemek iyi oluyor gençler. Çok iyi bir binek oluyor. Bir de onunla çok iyi şekilde level atlayabiliyorsunuz. Böyle küçük küçük şeylerden başlıyorsunuz. Tabi level da düşük olduğu için o sırada. Sonra bayağı bir her şeyi alabiliyorsunuz. Yani ben hatta yani şaka yapmıyorum bu konuda. Şey aldığımı hatırlıyorum. Bronto değil de Bronto'nun böyle Bronto'ya benzeyen bir şey var böyle.
Yani spastik bronto gibi bir şey. <laughs> Böyle değişik uzun bir şey. Gördüğüm zaman gösteririm size. Ki onları da öldürmek çok zordur. Onlardan falan bile öldürebiliyordum. En son şöyle anlatayım size. O dediğim Raptor'la şey avlamaya çalışmıştım. Spinosaurus avlamaya çalışmıştım. O biraz zor oluyor ki kaçmaya başlamıştı Spinosaur. Spinosaur'un arkasında kuyruğuna takıldığı zaman canınız gidiyor. Ben ona dikkat etmedim. Oradan bayağı bir canım gitmişti. Onu hatırlıyorum. Ama hani kaçırmaya başarmıştım Spinosaur'u. Bayağı bir yaratığa dönüştürebiliyorsunuz. Yani aklınızda bulunsun. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Evet. Şurada ciddi bir şey anlatıyorum. Yaptığın şeye bak. <laughs> Tamam neyse. Evet, bizimkiler ishal oldu anladığım kadarıyla, çatır çatır bırakmaya başladılar yere. Bir başka şey, tarıma girmek falan da istiyorum ama şey yapmayı planlıyorum. Şu karşıdaki adayı görüyorsunuzdur. Bir tane raft yapıp bizimkilerle beraber karşıya gitmeyi planlıyorum. Çünkü burası ya tamam güzel yer de nasıl anlatayım, durmadan böcek spawn oluyor falan filan. Bunlarla uğraşmak istemiyorum. O yüzden dediğim gibi raftla karşıya geçireceğim bizimkileri. Orada yeni bir hayata başlayacağız. Buraya niye yerleştin diye soracaksınız. Böyle seviyorum ya açıkçası. Ark Survival'ın şeyine bayıldım. Hani inşaat yapma olayına. Çünkü bildiğin Lego gibi. Hani parçaları birbirine uyuyor. Tak tak yapıyorsunuz. Böyle puzzle yapıyor gibi hissediyorsunuz. Gayet de estetik de oyun zaten, fark etmişsinizdir. Yani şu modellemelere bakarsanız <laughs> evet, mükemmel yapmışlar. Dediğim gibi gençler, diğer bölümde görüşelim. Direkt büyük ihtimalle Water Raft'la karşınıza gelirim. Karşı adaya geçeriz diğer bölümün başında. Umarım bu çektiğimde artık şey olmaz, bozulmaz. Garip bir şekilde bozuldu daha demin çektiğim. Bir daha çektim şunu. Normalde şu evi nasıl yapıldığını göstermiştim ama daha büyük bir evle başladı. Zaten bunu yapmanız kolay. Yani bildiğiniz şunları, foundation'ları koyuyorsunuz, wall'ları yerleştiriyorsunuz. Sloped şeyleri yerleştirdikten sonra, wall'ları yerleştirdikten sonra thatch'leri koyuveriyorsunuz. Bunun yerine rampa da koyabilirdim. Hani da çirkin gözükür diye taş koydum. Ve single player'da oynadığım için sorun yok zaten. Hani istediğim gibi şey yapıyorum. Neyse, çok uzattım lafı ben. Diğer bölümde görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın. Bye bye.